Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Suriye cipsi yapıyoruz.
Bugün sizlerle beraber Suriye cipsini yapıp tadacağız.
Evet, Suriye cipsini tadıp kızartacağız. Tenceremize yağ koyduk.
Anne şu kapı hep kapanıyor ya.
Sonrasında da cipsleri atacağız değil mi?
Anne şu kapı. Ama ben dedim.
Evet, yağın iyice kızmasını bekliyoruz. Daha sonra atacağız. Elif Ada sen yanmazsın ya. Yanacak mısın diye korkuyorsun.
Anne kapı kapanırsa ben şöyle düşersem yanarım ama.
Yok anneciğim, yanmaz. Evet, başlayalım mı kızlar?
Başlayalım.
Anne ben bir tane atabilir miyim? Bir özel atmak istediğim var anne.
Dur bir dakika. Gelin bakalım nasıl oluyormuş.
Anne bir tane özel atmak istediğim var mı?
Nasıl özel istediğim var?
Şöyle.
Bakın şimdi. Gördünüz mü? Değişimi görüyor musunuz?
Oğlum bu
Gördünüz mü nasıl piştiler?
çok büyük. Tadını çok merak ediyorum.
Evet.
Bence bizim yediğimiz Türkiye cipsinden farklı olur biraz.
Bence de.
Evet.
Bence de çok farklı şu an.
Yani biz genel baharatlı falan oluyor.
Bunlar şiştiler, gördünüz mü?
Aynen.
Yeşil. Yeşil de. Anne.
Evet, yavaş. Ondan zaten atmıştık.
Ben de şu kareyi merak ediyorum.
Bir dakika. Kare at bakalım o
Anne
Hadi atalım bakalım.
zaman at.
abamın attığı var ya, ben bunu çok merak ediyorum.
Tamam, hadi atalım.
Abamın attığından da çok merak
Bak
Tamam et.
ediyorum.
orada var zaten ablanın attığından.
Birden büyüyor.
Bakın nasıl büyüyorlar. Gördünüz mü?
Bak birden büyüyor. Bir dakika.
Yeşil.
Yavaş yavaş.
Evet, nasıl büyüdüler.
Ayaz yeşili çok sever.
Yavaş yavaş büyüdü.
Tamam, artık atmayın. O büyüyenler kalsın. Onları bir şey yapalım.
Bayağı büyük şu an.
Alalım.
Arkadaşlar şu an bir baktım o kadar büyümüş ki bakın şunu.
Evet, aradaki farkı görüyor musunuz?
Evet.
Tadı nasıl oldu bilmiyoruz ama çok ilginç bir şey oldu.
Minnacık ya.
Birazdan biz tadına bakacağız. Umarım güzeldir.
Çok güzel duruyor.
Merak ettiyseniz sizler de alabilirsiniz.
Oo.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Görüşürüz.